Diyetisyenlik eşit ağırlık mı sorusu, özellikle üniversite sınavına hazırlanan öğrenciler tarafından merak edilmektedir. Diyetisyenliğin nasıl bir bölüm olduğu ve kazanmak için nasıl bir yol izlenmesi gerektiği de merak edilen konuların arasında gelmektedir. Eşit ağırlıktan diyetisyen olunur mu? Eşit ağırlıktan diyetisyen olunur mu sorusuna cevap bulabilmek için öncelikle eşit ağırlık bölümünün hangi dersleri içerdiğini öğrenmek gerekir. Lise öğrencilerinin sıklıkla karşılaştığı bir terim haline gelen eşit ağırlık, sayısal ve sözel derslerin birbiriyle eşit olacak şekilde ders olarak verildiği, dolayısıyla öğrencilerin üniversite sınavlarında hem sayısal hem de sözel bölümlerin sorularını çözebildikleri bölümdür. Eşit ağırlık bölümünü okuduktan sonra üniversite için tercih yapabileceğiniz pek çok farklı bölüm olması, çoğu öğrenciyi lise öğrenim hayatında eşit ağırlık seçmeye yönlendirmektedir. Diyetisyenlik günümüzün en popüler mesleklerinden biri olması sebebiyle sıklıkla araştırılan bir konu haline gelmiştir. Diyetisyenlik mesleğini okumak yani diyetisyen olmak için üniversitelerin sağlık bilimleri fakültelerinde dört yıllık lisans eğitimini almak ve böylelikle diyetisyen unvanını kazanmak gerekir. Bu aşamada pek çok kişi sağlık bilimleri fakültelerine girmek için üniversite sınavlarında hangi bölümlerin sorularını çözmesi gerektiği konusunda kafa karışıklığı yaşamaktadır. Sağlık bilimleri fakültelerine girebilmek adına üniversite sınavlarında sayısal soruların çözülmesi gerekir. Dolayısıyla diyetisyen olmak isteyen birinin lise öğreniminde sayısal sınıflara tercih etmesi çok daha mantıklı olacak ve böylelikle diyetisyenlik mesleğini icra etmesi için gerekli yolu çizmeye başlamış olacaktır. Sözel mezunu diyetisyen olabilir mi? Günümüzde üniversitelerde pek çok farklı alanda eğitim veriliyor olması, öğrencilerin talep ettikleri konularda uzmanlık kazanabilmeleri mümkün hale getirir. Bunun yanı sıra pek çok öğrenci liseden mezun olmasının ardından tekrar sınavlara hazırlanmakta ve böylelikle talep ettiği bölüm için çalışmaktadır. Bu aşamada sözel mezunu diyetisyen olabilir mi sorusuna, mezuniyetinin ardından sayısal bölümlerde kendini yeterince geliştiren kişilerin sınavlarda sayısal bölümlerde yeterli sorunları çözdükleri takdirde diyetisyenlik bölümünü kazanıp bu mesleği icra edebileceklerini söylemek doğru olacaktır.